Tuğra elini yüzüne götürdü. Dokununca kendi suretini görür gibi olmadı. Aynı kişiydi ama bir anlığına yabancı bir yüzle tanışmış gibi hissetti. İkinci sahanlıkta başka bir göz ve başka sözler. Kim görmek isterse önce sesini susursun. Yanında taşın içine gömülmüş bir kase, kasenin içinde opal gibi pürüzsüz bir taş. Konuşmadan geçeceğiz, dedi Tuğra. Ama belki daha fazlası. Noyan başını eğdi. Boğazından kelimeler değil, nefes bile çıkmasın diye dudaklarını ısırdı. Kaseye yaklaştılar. İçindeki taşı ikisi birden avuçlarının arasına aldığında taş sıcaklaştı, parladı, sonra bir notaya dönüştü. Duyulmayan ama hissedilen bir notaya. İkisinin göğsüne yerleşti. Geçit açıldı. İleri gittiler, nefeslerini dikkatle taşıyarak. Üçüncü sahanlıkta kim görmek isterse önce korkusunu görsün yazıyordu. Bu kez gözün karşısında düz bir duvar vardı. Duvarın üstünde gölgeler kendi kendine kıpırdanıyordu. Kıpırdanış önce belirsizdi, sonra belirginleşti. Küçükken duydukları fırtına sesleri, yalnız kalma anları, kaybolmuş oyuncaklar, sonra daha ağır şeyler. Babalarının o esrarengiz ölüm haberi, annelerinin uzun sessizlikleri, bir gece yarısı, ikisinin de aynı kabustan uyanıp birbirini bulması. Duvar, korkuyu seyirlik bir gölge oyunu gibi önlerine serdi. Geçebilmek için bakmamız gerekiyor, dedi Tuğra ve bakarken kaçmamak. Kaçamam, dedi Noyan, sesi çok yumuşak. Çünkü sen varsın. Duvar içlerinde kıpırdayan bir düğümü çözer gibi usulca açıldı. Merdiven devam etti. Yükseldikçe kulenin içindeki hava inceldi. Nefesler daha kısa, adımlar daha dikkatli oldu. Nihayet tepeye vardıklarında küçük bir oda buldular. Odanın ortasında şeffaf bir küre, içinde yüzen bir göz. Göz ikisinin de üzerine bakınca mavi bir çizgiyle bağ kurdu. Çizgi göğüslerine değince ılık bir ağrı yaptı. O an odanın duvarları canlı bir deriye dönüştü. Nabız netleşti. Bütün şehir bir an için tek bir kalp gibi attı. Gözün nefesi, dedi Tuğra fısıldar gibi. Göz onlara bir görüntü verdi. Şehrin merkezindeki büyük havuz, havuzun altında taş bir kapak, kapağın altında kristal bir odacık, odacığın ortasında damla biçimli bir taş. Yeraltının gözyaşı. Ama görüntü durmadı. Odanın etrafında taş muhafızlar uyuyordu. Onlar uyurken şehir rüya görüyor. Uyanınca rüyayı gerçeğe çeviriyordu. Göz, muhafızların nasıl uyanacağını da gösterdi. Yanlış nefes alındığında, yanlış kapıdan geçildiğinde, yanlış isim söylendiğinde ve bir şey daha. Kalbe bir el dokunursa onu dokunanın kalbiyle yer değiştirebilirdi. Görüntü sönünce küre derin bir nefes verdi. Odadaki hava dalgalandı.
Duvarların nabzı sakinleşti. Göz bir damla olup kürenin dibine indi. Orada mavi bir çiğ tanesi gibi parlayıp sustu. Odanın bir kenarında dar bir kapı açıldı. Kapının ardında kulenin dışına uzanan dar bir balkon vardı. Balkondan bütün yeraltı şehrini görebiliyorlardı. Uzakta büyük havuzun yüzeyi bir anlığına ürperdi. Sanki kalp onları dinlemişti. İki nefes, dedi Tuğra. Kanadın nefesi ve gözün nefesi. Üç nefes daha. Balkondan inerken kulenin gövdesi tuhaf bir şekilde mırıldandı. Bu bir uyarıydı ya da bir şarkı. Aşağı vardıklarında galerideki heykellerin yerleri değişmiş gibiydi. Bir çocuk heykeli az önce olmadığı bir açıdan onlara bakıyordu. Göz çukurlarına mavi bir leke sinmişti. Noyan ürperdi. Bizi izliyorlar dedi. Şehir her şeyi görür, dedi Tuğra. Bizi korkutmaya çalışıyor olabilir. Korku yanlış nefes aldırır. Avluya döndüklerinde küre bir süre sessiz kaldı. Sonra su damlası işareti titredi. Taş döşemelerin arasında çizgiler mırıldandı ve kuzeye doğru ince bir yol çizildi. Bu yol şehrin daha soğuk ve daha derin bir yerine iniyordu. Kanalların sesi artarken suların rengi koyulaştı. Yolu izlediler. Bir süre sonra duvarları yosunla cam gibi parlayan bir galeriden geçtiler. Galerinin sonunda suyun içinden çıkmış gibi duran bir tapınak vardı. Tapınağın kapısında damla biçimli bir oyuk ve şu yazı: Kim suyla konuşursa sesini kaybeder, kim suyu dinlerse söz bulur. Noyan bir an boğazını sıvazladı. Bir önceki sahanlıkta susmayı öğrenmişti. Şimdi su ona başka bir sessizlik teklif ediyordu. Tapınağın içine girdiler. Ortada geniş bir çanak, çanağın içinde süt gibi saydam bir su. Suyun üstünde çok yavaş hareket eden yazılar belirdi. Yazılar harf değildi. Kıvrım, halka, dalga. Her şekil başka bir sesin izi gibiydi. Tuğra suyun yanına eğildi. Dudaklarını kıpırdattı ama ses çıkarmadı. Yazılar bir an durdu, sonra kendi kendine dizildi. İki kardeş, bir kalp, bir bedel. Su, fısıldamadan dinlemeyi sever dedi Tuğra. Onun dilinde söylenen kulaktan önce kalbe gider. Noyan gözlerini kapadı, suya kulak verdi. Dışarıdan bir damla bile düşmüyordu ama suyun içinden bir şeyler geliyordu. Eski günlerin cıvıltısı, annesinin kahkaha ile karışık şarkısı, babasının anlatamadığı hikayelerin ağırlığı. Sonra suyun içinden uzak bir uğultu yükseldi. Tıpkı ilk girdikleri tüneldeki gibi. Uğultu bir kapıya dönüştü. Çanağın kenarı çatladı ve su ince bir çizgi gibi içeri aktı. Tapınağın arkasındaki duvar içeri doğru çekildi. Ortaya dar bir geçit çıktı. Geçidin içinde hava daha soğuktu, taşlar daha pürüzsüzdü. Zemin sanki ayaklarının altından çekiliyor, onlar suyun üzerinde yürüyormuş gibi hissediyorlardı. Geçidin sonunda küçük bir oda, tavanı çok alçak. Ortasında bir yalak, yalağın içinde durgun, siyaha çalan bir su. Suyun üzerinde mavi bir nefes gibi ince bir sis vardı. Sis iki kardeşe dokunmak ister gibi uzandı.
Burası sınav, dedi Tuğra. Suyun nefesi konuşmadan söz verdirtir. Nasıl? Dedi Noyan fısıltısını bile sakınarak. Kalbinle, diye karşılık verdi Tuğra. Birlikte. Yalağın önünde diz çöktüler. Avuçlarını suyun üzerine koydular ama dokunmadılar. İçlerinden geçen tek bir cümleyi tuttular. Ayrılmayacağız. Su o cümleyi duydu. Siyahı bir an saydamlaştı. Döndükçe işaret yer değiştirdi. Üst üste, yan yana, iç içe. En sonunda bir an için üst üste bindi. Tam o anda şehir uzak bir yerinden iniltiyle sarsıldı. Kürede küçük bir çatlak belirdi ve hemen iyileşti. Yanlış dokunuş, dedi Tuğra alnındaki teri silerek. Dengeye zorla emir veremeyiz. İki üçgenin kapısı avlunun batısında taş taş üstüne oturtulmuş sade bir yüzeyin içindeydi. Kapının eşiğinde şu söz: dengeye giren kendi eşini bulur. İçeride perdesiz bir oda yoktu. Bir aynalı geçit vardı. Aynalar yerde değildi. Boşlukta asılı duruyor. Kendi kendine çok yavaş dönüyordu. Her aynanın içinde birer şehir, birer gökyüzü, birer yüz. Ama hangi yüz gerçekti? Birinde Tuğra yalnız yürüyordu, birinde Noyan. Birinde ikisi de vardı ama yerleri karışıktı. Biri diğerinin gölgesiydi. Yaklaşma, dedi Tuğra. Aynalar nefesi çalar. Peki dengeyi nasıl bulacağız? Dedi Noyan. Tuğra derin bir suskunluğa gömüldü. Sonra meşaleyi yere bıraktı. Alev bir süre yalpa vurdu. Sonra sakinleşti. Denge, birlikte yürürken birbirine benzemek değil, farklı adımlarla aynı yöne gitmek. Bunu aynalara anlatmalıyız. Aynaların arasına girdiler. Her adımda başka bir yansıma kımıldadı. Bir ayna onların geçmişini gösterdi. Dere kıyısında taş sektirdikleri bir yaz akşamı. Başka bir ayna geleceği, uzak bir tepenin ardında birbirini kaybeden iki iz. Bir başkası şu anı gösterdi. Avlunun uzağında bekleyen taş varlıklar. Onların gözlerinin ucundaki kararlılık. Aynalar konuşuyordu. Kelimesiz ama açık. Birini seçmek zorundayız, dedi Noyan, kalbi hızlı atarak. Hayır, dedi Tuğra. Seçmek yerine birleştireceğiz. İkisi aynı anda farklı aynalara ellerini uzattılar. Tuğra geçmişe, Noyan şimdiye. Avuçları cama değince ayna buz gibi oldu. Sonra suya döndü. İki görüntü birbirine karıştı. Dere kıyısının akşamı avlunun uğultusuna, taş sektiren çocukların kahkahası, yeraltı şehrinin mırıltısına. O an iki ayna arasındaki hava titredi. Aralarında ince bir çizgi belirdi ve çizgi ışığa dönüştü. Işık odanın tavanına yükseldi ve iki üçgenin ortasında tek bir nokta oldu. Denge sağlandığında odanın arkasındaki duvar sessizce geriye kaydı. Karanlık bir iniş açıldı. İniş şehrin kalbine, büyük havuzun altına gidiyordu. Oradan mavi bir serinlik yükseldi. Bir kalbin, gerçek bir kalbin çarpıntısı gibiydi. Beş nefes, dedi Tuğra, kıpırdamayan bir gururla. Şimdi merkez oda.
İnişten aşağı inerlerken sessizlik üstlerinden bir kapı gibi kapandı. Avlunun uğultusu geride kaldı. Taş varlıkların sabırlı adımları uzaklaştı. Tünel içlerine doğru kıvrılan bir yoldu. Sanki şehir onları yutarak derinlerine indiriyordu. Basamakların sonu bir kapıya dayandı. Kapı ne heykellerle ne yazılarla süslenmişti. Sade, ağır ve kararlıydı. Üzerinde tek bir damla biçimli kabartma vardı. Nefesleri damlaya yaklaştığında kabartma ışıldadı. Kapı açıldı. İçerisi bir odacıktı ama büyük havuzun altında kaldığı için tavanından mavi bir ışık süzülüyordu. Odanın ortasında saydam bir beşiği andıran taşın içinde damla biçimli bir taş duruyordu. Yeraltının gözyaşı. Taşın içi boş değildi. İçinde küçücük bir kıvılcım, anne karnındaki bir kalp atışı gibi düzenli aralıklarla parlıyordu. Duvarlarda uyuyan taş muhafızlar vardı. Hepsinin gözleri kapalıydı. Şehir nefesini tutmuş ikisini izliyordu. Noyan'ın boğazı düğümlendi. Bu kadar yol, bu kadar sır, şimdi ne olacak? Tuğra'nın gözleri yandı. Hem mavi ışıkla hem de yılların yüküyle. Şimdi seçim, dedi. Masalın eksik bıraktığı yer burası. Noyan abisinin yüzüne baktı. O an dışarıdaki bütün aynalar bir anlığına odanın içine taşındı sanki. Geçmiş, şimdi ve gelecek aynı nefeste toplandı. İki kardeş, iki kalp ve tek bir şehir. Gözyaşı onları bekliyordu. Nefesleri aynı ritimde birleşti. Şehrin çok uzak bir yerinden taşınan bir inilti duyuldu. Bir beşik gibi odacığı salladı. Muhafızlardan birinin göz kapakları titredi. Mavi bir çizgi damla biçimli taş ile iki kardeşin göğsü arasında belirdi ve havada boşlukta bir tel gibi kımıldadı. Tuğra elini Noyan'ın omzuna koydu. Ne olursa olsun, dedi. Sesi bir baba sesi kadar sıcak. Korkunun ardında bekle. Ben ne görürsem sen de görmüş ol. Birlikte, dedi Noyan, aynı yöne. Ve kalbe doğru ilk adımı attılar.